Selamünaleyküm arkadaşlar. Her şerde vardır bir hayır diyerek dünden güzel bir fırtına oldu. Yağmur yağdı. Çadırımızı bozmuş arkadaşlar, dağıtmış. Dediğim gibi her şerde vardır bir hayır. Yapacak bir şey yok. Demek ki <clears throat> biraz daha sağlam yapacağız. Çok özenmemiştim, yalana gerek yok. Ben bu kadar hesap etmiyordum. Evdeki hesabımız çarşıya uymadı. Hayırlısı olsun. Ne yapalım? Bir daha el atacağız. Bir şekilde bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bir kurbana daha eriştik. Rabbim sevdiklerimizle inşallah nice nice bayramlara eriştirmeyi nasip etsin. Arkadaşlar burada belki bir değişiklik yapabilirim. Bilemiyorum. Acaba bilmiyorum ki ya, burayı mı uzatsam, kafam karıştı. Buranın rüzgarı acayip oluyor arkadaşlar. Felaket derecede rüzgar oluyor burada. Hele dünkü rüzgar yine bizim buralar biraz daha aşağıda kalıyor arkadaşlar. Yozgat merkez tarafı biraz daha yüksekte. Oraların evlerin çatıları matıları komple uçmuş. Yine buna şükür. Allah'tan çadırı alıp komple götürmemiş arkadaşlar. O da var. Baya biraz toprak yığdıydık ya etrafına. O biraz tutmuş. Buna şükür. Tamam lan Hançer. Niye çadırı yakalamadın ha? He mi oğlum? <laughs> He? Çadırı niye yakalamadın? Niye? Niye? Değil mi? Ya bu kara tavukları beyaz tavukların yanına bir alıştıramadım arkadaşlar. Herkes bir ayrı kafadan takılıyor. Yavrum gidin de arkadaşlarınızın yanında durunsana. Zibidiler. Hadi. Yürü. Şşt. Az gezin, dolanın, yiyin, için. Gerçi yemlerini bol atıyorum ya herhalde, ondan şey yapmıyorlar arkadaşlar.
Nasip olursa bir ay sonra iyice büyürler arkadaşlar. Acelemiz yok. Şura fazla etkilenmemiş arkadaşlar. Etrafı açık olduğu için rüzgar bir yerden girmiş, bir yerden çıkmış. Biraz sallamış ama belli. Biraz da aklıma gelen başıma geldi arkadaşlar. Yalana gerek yok şimdi. Çok ağam şahım yapmamıştım. Hani dedim ki işte ne olacak gibisine, etrafını iyice toprağına yığarsak sıkıntı olmaz diye düşünmüştüm ama olmadı. Yavuz dede oğlum bir o yuvaya giriyorsun. Bir bozanın yuvasına giriyorsun. Dürzü senin yuvanda da var ya, suyun var, selin var. Adamların yuvasına giriyorsun. Bununki cesaretler arkadaşlar, samimiyet. <laughs> Bugün de değiştirdim. <laughs> Bununki samimiyet. <laughs> Hem horoz. Arkadaşlar bakın şimdi horozu biraz sinirlendireyim mi? Bakın arkadaşlar. <laughs> Vereyim mi avradını? He? Aldım bak. <laughs> Al al al, senin olsun, al. Al. <laughs> Nasıl geliyor doğuşa? Sen mi erkeksin lan? He? Kabadayı gel bakayım. Gel, kolların kanatlarını açarak durma, gel. Hani kaçma. Niye kaçıyorsun? <laughs> Niye kaçıyorsun? Sıkıştın mı? Hı? Gel bakayım. Ha, Maviş de buraya gelmiş, Maviş. Herhalde yumurtası var. Vay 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 vay. Hayır hançer ona dokunma. Gel. Gel.
Şila ekmeklerin yanına yattı. Kıskanıyor arkadaşlar. <laughs> Başka zaman olsa patara kütere yerler. Aman lan Yavuz dede, ben de kaşıyım seni. <laughs> Şimdi o çadırı akşam serinliğinde halletmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Havadan sıkıntı olmazsa, nasip olursa. Dünden öyle bir geliş geldi ki rüzgar, fırtına, yağış, bir anda ortalık karıştı gitti. O yüzden bunu akşam serinliğinde yapayım arkadaşlar, nasip olursa. Ah Şila, ah Şila. Dünden videoyu kapattığımda hançer Şila'nın yuvaya girdi. Tam ekmeği alacaktı. Birbirlerine bir daldılar. Hançer hemen baskınlığını koydu arkadaşlar. Orayı çekemedim. Videoyu bitirmiştim tam. Kamerayı kapatmıştım. O esnada hançerle Şila birbirine girdiler. <laughs> İlk defa oldu bu iş. Ama kısa sürdü hemen. Saniyelik. Hançer bir baskınlık yaptı, bıraktı. Nasıl kukluyor, nasıl? <laughs> Hançer. Boş. Bak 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 bak. Tam bir dişi aslan ya. Bak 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 bak. <laughs> Kralın sesi çıktı. <laughs> Tamam lan baboş. Tamam oğlum, tamam tamam. Lan duruşunu yerim lan senin lan duruşunu. Artist. Maşallah lan sana, maşallah lan. Tamam.
İnsanı ürperten bir ses tonu var arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Maşallah. Tamam susun, ezan okunuyor, sus. <laughs> Şila'ya yaklaşmayın vallahi. Bıçaklar sizi. <laughs> Babuş. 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 Babuşlar. Ya. <laughs> Avrat dediğin böyle sert olacak oğlum. Ya. Babuş. Dürzü babuş. Dürzü babuş. Evet, dünkü gördüğümüz köpek hakikaten de pitbullmuş arkadaşlar. Sizler de öyle yazdınız. Hayvanı bırakmışlar herhalde. Bugün çok güzel rüzgar var arkadaşlar. Püfür püfür esiyor. Dünkü yağmurdan sonra güzel serinletti. Hançer, bak sana bir tüyo vereyim oğlum. Şu çiçekleri görüyorsun değil mi? Ha? Şu çiçekleri topla, <laughs> Şila'ya ver. Dünden kavga ettiniz. Olur böyle karı koca arasında arada bir kavga. <laughs> Bence gönlünü al oğlum, bak bunları topla. Tamam mı? Götür Şila'ya ver. Hadi. <laughs> Öyle.
Arkadaşlar kapı hiç sağlıklı değil. Ben hançeri yuvasına göndereyim. Ne olur ne olmaz. Hançer yuvaya oğlum. Hadi yuvaya. Yuvaya. Çabuk. Hançer yuvaya. Yuvaya. Çabuk hadi. Oğlum kapı hiç sağlıklı değil. Hadi. Bozu zaten bağlı değil. Gel Yavuz dede. Gel. Tutuşursanız vallahi bu da üçünüz birden herhalde bozuya girersiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Hayırlı bayramlar arkadaşlar şimdiden.